Hepinize merhaba, bugün sizlerle en iyi 5 mobil oyunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Sıradaki video ne olsun yorumlara yazın. Oyun adı. Burada güncel kadrolarla oynayabiliyorsunuz. Dizilişleri oyunda uygulamak, istediğiniz baskılı oyunu burada deneyebilirsiniz. Takımınıza oyuncu alıp satabilirsiniz, ayrıca oyuncu kiralamada yazabilirsiniz. İstediğiniz oyuncu kiralama teklifi yapabilirsiniz. Oyuncularımızı satabilirsiniz veya transfer tekliflerini değerlendirebilirsiniz. Oyunda Süper Kupa, Ziraat Türkiye Kupası da yer almaktadır.
I'm like a new edition. I got fed up with my other vision.
Tüm aradığınız ligler bulunmaktadır.
Let the mothers and the fathers get by. I'm on a new direction. Gonna work it in another nation. Ooh, show me how you get by. Do you swing? Do you often get high?
Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi bulunmaktadır. Oyun adı. Hazırlık maçları veya kariyer modu gibi oynayabilirsiniz. Tüm takımların ve milli takımlar yer almaktadır. İstediğiniz takımı seçip oynama özelliğine sahipsiniz.
Run like a pink flamingo. You're familiar
Buradan istediğiniz bir takımı seçip oynayabilirsiniz.
all your friends about it. Now you know this is the time to ride it. Fool, I was there before you. I'm in a position to ignore you.
Takımı adlarını, logolarını ve formalarını değiştirebilirsiniz. Oyuncu adlarını ve taktik değişikliği yapabilirsiniz. Oyunda maçları simüle etme özelliği bulunmaktadır. İstediğiniz topla veya formaları değişebilirsiniz. Telefonu kötü olanlar için uygun bir oyundur.
Oynanış açısından baya iyi bir oyundur. Oyunun içinde kariyer modundan tutun Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi, kadın futbolu kendi kulübümüzü kurabilirsiniz. İstediğiniz gibi antrenman ve içinde daha birçok şeyin bulunduğu bir oyun Süper Lig'den tutun lig ve daha fazla lig oyunda bulunmaktadır. İstediğiniz stadyumu yükleyip oynayabilirsiniz orada. Transfer yapıp oyuncularımızı satıp kadronuzu daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Bulunmaktadır. Forma ve topları değiştirebilirsiniz.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar maçı gerçekten dört gözle bekliyor gibi görünüyor. Maç başlıyor.
Telefonu kötü olanlar için değer.
Kısa pas. Topu kendi aldı.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs.
Türkçe spikerin bulunduğu bu oyunu yüklemenizi tavsiye ederim.
Çok güzel ara pas.
One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking
Takımınıza kupalar kazandırmak için koyulma vakti.
Kısa pas.
People just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire.
Çok güzel ara pas.
Purified, freed from desire. Mind and senses purified, freed from desire. Mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na
Oyunda teknik direktör olup takımınıza Avrupa'da kupalar kazanabilirsiniz. Ligden tutun La Liga ligine kadar tüm ligler bulunmaktadır.
Got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My Lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire.
Takımınıza istediğiniz transferi yapabilirsiniz. Oyuncularınızı satıp veya kiralama yapabilirsiniz.
Oyunda taktik değişebilirsiniz.
Yeni kupalar sizi bekliyor. Oyunda ilk başta rastgele bir takımla oyunu öğretmek amacıyla bir maç oynamak zorundasınız. 3D boyutlu gol sevincili ve animasyonlar bulunan bu oyunda oyunun tadının çıkabilirsiniz. Oyunda Ziraat Türkiye Kupası, Süper Kupa ve daha fazlası bulunmaktadır. TFF 1 Lig ve diğer liglerin alt ligi de yer almaktadır oyunda. Oyuncu değişikliği yapabilirsiniz takımı ayakta tutmak için. Gol anları ve pozisyonları animasyonlar bulunmaktadır. Oyuncu değişikliği yapıp takımını ilerleyen dakikalarda ayakta tutmaya çalışabilirsiniz. Oyunda maçın oyuncusu bulunmaktadır. Menajerinizi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sezona başlamadan önce ufak turnuva özelliği vardır. Bu da azıcık yardımcı olabilir transfer döneminde. Her maçtan önce antrenman yapabilirsiniz. Stadyumunuzu ve tesislerinizi geliştirebilirsiniz.
Oyuncuları satıp istediğiniz transferleri yapabilirsiniz veya kiralayabilirsiniz. Oyunda kendi kurduğunuz hesapla arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Oyuna gelen paketlerden istediğinizi alabilirsiniz. Günlük etkinlerden kazandığını hediyeleri burada kullanabilirsiniz. Kadronuzda istediğiniz oyuncuyu koyup istediğiniz gibi oynatabilirsiniz. Menajer seçme taktik, değiştirme yaparak daha iyi taktikler deneyebilirsiniz. Oyundaki etkinlikleri yaparak hediyeler kazanabilirsiniz. Buradaki maç biletlerinden alıp istediğiniz oyuncuyu alabilirsiniz. İstediğiniz takımı seçip maçlar oynayabilirsiniz. Galatasaray Fenerbahçe maçı oynayacağım. Oyunda Türkçe spiker bulunmaktadır.
Close my eyes, feel you here forever. You and me together, nothing gets better. 'Cause there's a
Oynanış tarzı baya iyi, bu oyunu yükleyerek deneyebilirsiniz.
Things you say, they were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win.
Güncel transferlerin yapıldığı gerçekçi bir oyun tarzı sunuyor bize.
Watch it pour as I touch your face. When it burned, well I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name.
Oyunda lig kısmı bulunmaktadır. İstediğiniz takımı seçip kupalar kazanabilirsiniz.
Gol krallığında
Tutun asist krallığı bile yer almaktadır. Kiralık oyuncu bölümünden istediğiniz oyuncuyu alıp kullanabilirsiniz. Oyunda lig kısmını gerçekçi kadrolarla oynamak daha iyi oluyor, tavsiye ederim herkese. 10 maç oynatma süresi vardır kralım aldığınız oyuncuların. Bugünkü videomuzun sonuna geldik, bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayalım ve atmayı unutmayınız. 2 için yorumlara bekliyorum sizi.
Simon Banza yine bekliyor. Banza hala bekliyor. Bekleyiş sürdü.